Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çekmek istemedim aslında ama sizi de habersiz bırakmamak için çekiyorum. Bugün İstanbul 39-40 derece sıcaklıkla boğuşuyor ve sıcak rüzgarlar esiyor. Ve görüyorsunuz bitkilerde sabahtan güneş doğmadan topladım hepsini ve ona rağmen saksılar evin içinde sıcacık bir şekilde. Dokunduğunuz zaman bildiğiniz sıcacık. Yani o yüzden hava durumlarına bakaraktan sulama yapın. Sulama yaptığınızda eğer toprak ıslaksa bitkileriniz bildiğiniz haşlanıyor ve pişiyor. Kök çürümelerine sebep oluyor. Birazını buraya topladım. Yine camın önündekiler burası. Çok sıcak olduğu için bunları da aldım ve hala ateş atıyor saksılar bildiğiniz yani vallahi. Yani anca buzdolabına koymanız lazım ki soğusun. Kesinlikle bu şekilde toprak ve saksı sıcakken sulama yapmıyoruz. Gece saatlerinde yapıyoruz sulamamızı. Hava sıcaklıkları aynı şekilde de devam ediyorsa eğer önümüzdeki günlerde de sulama yapmıyoruz. Bu zamanda mümkün olduğunca gölge yerlerde saklıyoruz çiçeklerimizi. 2-3 günde form bozukluğu olmaz, merak etmeyin. Önemli olan çiçeğin ölmemesi tabi. Formunu düzeltiriz. Kaybettikten sonra formunu düzelttik ne ala. Şöyle balkonumu da göstereyim size. Camların önleri boş. Bildiğiniz böyle tuhaf gözüküyor. Şu şekilde. Hepsi içeridekiler. Çok kayıp var yine. Yani bu saksılardan 3-4 tane kaybım var. Şu sukulentim yandı bildiğiniz. Firetim vardı. O da aynı şekilde pişik oldu, yani pişti. Şöyle duruyor yani burada. Yine burada fesleğenlerim var. Annem bunları aşağı ekmiş. Benim haberim yoktu ya bunlardan. Bahçede varmış, yukarı getirdim ben de. Yine küba kekiğim sarardı. Burayı biliyorsunuz. Burada normalde masa vardı. Ve kare saksılardan kalan sukulentlerim bunlar. Birçoğu pişti. Yukarıdan gösteriyorum size. Yandı, eridi, pişti. Hepsi oldu yani. Başlarına gelmeyen kalmadı. Ve ben bunu korumalık yaptığım halde böyle oldu. Diğer türlerin bazılarını oraya sakladım. En azından onlar esinti alıyordu çok fazla. Gerçi sıcak esiyor ama artık ne kadar fayda ediyor.
Buranın esintisi fazla diye buraya getirdim. Yani yine burası da sıcak tabi ama en azından katlanır camlar filtreli olduğu için biraz daha yakıcı olmuyor. Bu şekilde hepsini bir yere topladım. Bakın görüyorsunuz hepsi sıcaktan baygın. Sulayamıyorum da, korkuyorum. Çürüme yapar diye. Hatta bakın şu bazı türlerini buraya getirdim. Bunları sevdiğim için ayırdım. Bunlar buradalar. Kaybetmek istemem tabi. Özel türlerim de aynı. Böyle şekilde arkadaşlar. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Şunda mesela pişik var. Birkaç kökü pişmiş. O pişenleri ayırdım. Ama yani biraz tehlikeli gözüküyor muhtemelen. Morganyum da görüyorsunuz buruştu artık susuzluktan bu da. Pişer korkusuyla su veremiyorum. Bir şekilde idare edeceğiz artık böyle. Kaç gündür hava bu şekilde. Tesbih çiçeğimin de şu arada bir çürümesi oldu. O çürüyenleri de ayırdım. Teyzeme verdim ona eksin diye. Bildiğiniz yani böyle sıcak daraldım ben de onlarla birlikte. Şöyle göstereyim. Yani kara saksılardan bunlar genelde agavedesi oldukları için buraya ayırdım. Ekeverleri orada bıraktım. Onlar biraz daha benim gözümde bir tık daha değersiz tabii. Yine burada da yavrular var. Hediyelik ayırdıklarım işte hani gelen gidenlere. Şu bardaktakiler değil. Siyah bardaktaki özellikle. Bu şekilde arkadaşlar. Vallahi çok sıcak. Yani video çekmeyi isterdim uzun bir şekilde. Yani şöyle yine göstereyim size. Hele şuradan kıbleden gelen sıcak bildiğiniz böyle nasıl diyeyim yani böyle Sahra çölündeki sıcaklar gibi esiyor. Evlerin betonları ısındı. Yani mermerler sıcak, saksılar sıcak. Yani yerdeki fayanslara kadar, evin perde duvarlarına kadar yani her yer yanıyor. Şöyle uzaktan da göstereyim size. Vedalaşalım yavaş yavaş. Bu seferlik bu kadar olsun. Yani kesinlikle sulama yapmamaya çalışın. Mümkünse. Allah'a emanet olun. İnşallah kayıp yaşamadan bu yazı da atlatacağız. Kışı sevmiyorum ama yazında böyle bir derdi var. Sağlık olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum.